Autonomy is an illusion. Autonomy is an illusion.
En azından 3 kişi var. Bir de bir iki bot gelir, tamam. Ne? 2 nak var orada. Hemen onları bitireceğim ama o adam silah almış olabilir abi bir tanesi. O adam nasıl bayılmadı lan? Yukarı çıktı. Geliyorum sana kardeşim, bekle beni. Sağ oda. Saklanıyor da bu. Ya. Arabik. Yala lobi. Tamam, bunlar zaten 3 kişi atlamıştı. Birazdan onların da killeri gelir. Hemen şuraları bir lootlayıp devam edelim. Ses mi aldım lan ben buradan? Şu an adamlar tepede. Baygınlar ama. Tamam, ikisinin de eşi geldi bana. Biz hemen burayı lootlayıp gidelim buradan. Nova'ya doğru gideriz. Oradan da Mayta'ya. Şurada araç var mıydı ya? Ben araç gördüm sanki bir yerde.
Onun leşi de bana gelir. Neyse arkadaşlar biz buradan gidelim. Buradan nasibimizi aldık biz. Sonra gelir bu aracı alırız.
Sıfır oyna.
Sen de gel. Yalla lobi. Dur, arkada daha birileri vardı galiba. Oğlum aradığım tüm silahlar bundaymış. Dur burada adam meysi var biliyor musun? Oğlum burada iyi oldu yalnız ha. Kaç kill aldık lan biz burada? 8 kill aldık. Arkada bot sıkıyor. Hemen sana geliyorum bot kardeşim. Neredesin lan? İyi, güzel güzel. Dur buradan biraz 556 alıp gideceğim. Tamam arkadaşlar, burayı da temizledik. Buradan da gidelim. Şimdi fişeği atabileceğimiz bir yere gideceğim ama fişeği sonlarda atayım ki adamlar sonlarda gelsin bize. <laughs> En sevdiğim ya. Yalnız bir keskin nişancı olsaydı hiç fena olmazdı. Lan takılı kaldı.
Tamam, iki baygın. Bas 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 bas. Anla. Göster bana, göster. Yemin ederim bayılmayacak sandım. Sen nereden sıkıyorsun bana? Sen de göster. Bu çok ince gösteriyor. Ben onu buradan vuramam. Biraz yakına gideceğim. Aracı kendime cover yapacağım. Dur biraz hasar vereyim ki. Bir HS'ydi oradan ama. Bir tane daha baygın verdim mi oynayacağım ben onları. Bu aracı bir düzelteyim. Şöyle tutayım ki. Çünkü baygın verir vermez gideceğim. Ne yapıyorsun lan sen orada? Evet, neredesiniz arkadaşlar? Gösterin. Gösterin hadi. Oğlum hadi gösterin lan. Oha, bizim ne ara bitti? Bizim mermi ne ara bitti? Şunu bayar, bak şunu baydım mı gideceğim. Yürü, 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 yürü. Aracı feda edeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şu tam önüme kafa atacağım. Burada adam var çünkü. Hemen bir bombaya gidersiniz arkadaşlar. Tamam. Hadi evinize gidin. Nasıl patlamadı oğlum?
Aslında ilk başta patlamaları lazımdı. Yani nasıl gitmediler ben de şaşırdım. Ulan 5.56 bitti lan. 5.56 mı bitirdiler? Bittiler değil mi bunlar? Oğlum ha. Oğlum adam bitti sandım. Yanlışlıkla da mermi değiştirdim ha. Az kalsın gidiyorduk. Vallahi gitseydik var ya çok kötü olurdu. Hemen bizim aracı alıp yolumuza bakalım. Aha araç gördüm. Beni bekleyin. Oğlum biz niye alan dışına gidiyoruz? Niye hiç söylemiyorsunuz? Orası alan dışı gitme. Hayır ha. Şu araca hasar vereyim de gelmesinler. Tamam. Şimdi çok hızlı gidip onları bitirebiliriz ama ne gerek? Tamam onun kili zaten bize gelir birazdan. Biz buradan biraz 5.56 alalım. Oğlum bunlar... Bunun adam... Diğerleri nerede lan? Burada iki kişi yok muydu? Ha denizde. Tamam onun kili de geldi bana. Biraz aha. Oo. Son anda gördüm yalnız ha. Dur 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 aracı alacağım. Siz gelin zaten bana doğru geleceksiniz yani. Öyle ya da böyle bana doğru geleceksiniz. Adam mı gördüm burada? 5.56 az var ama. Kötü sprey.
Bunun da mermi bitecek. Kesin yani. 30 mermi var ya. Böyle bir şey yok. Bir gösterin bakayım bana kendinizi. Şu an araçla geçerlerse var ya gittiler ha. Hayatta yakalayamam. Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Sakiniz, sakiniz. Az kalsın beni eziyorlardı lan. <laughs> Vallahi az kalsın beni eziyorlardı ha. Dur, şu ağrı kesici enerji içeyim. Hemen yoluma devam edeceğim. Tamam, bir ekip de şu fişeği atanlardı galiba. Şimdi ben de gideceğim, fişeği atacağım. Tamam, yolumuza devam edelim. Öldük. Kötü bomba. Şu tarafta ya. Oğlum adam bombayı ağzımıza attı ha yalnız. Ulan az kalsın gidiyorduk. Çok az kalmıştı, çok. Şöyle hareketli kalayım da AVM falan yemeyeyim. Yalnız aha. Şu fişeği atalım mı? Son iki kişi kalmış. Oo, bu ne lan?
Bilerek attım, beni uğraştırmasınlar. Gelsinler hemen yanıma. Hadi kardeşim uğraştırmayın beni. Hadi kardeşim.
Watch out!
Diğeri nereden sıkıyor? Bana VSS mi sıkıyor? Bu neyle sıkıyor lan bana? Dur biraz uğraştırayım şunları. Drop'um nerede benim? Hı. Şunu alayım, rahat rahat oynayayım. AVM varsa bittiniz oğlum. Sizin var ya, şansınız yok, şansınız. Tamam. İyiyiz. Bana VSS sıkıyor. Oğlum sen nasıl bir manyaksın lan? Ha? Sen nasıl bir manyaksın oğlum, VSS elini almışsın böyle. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir de kanalıma abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın.